Kaldığımız yerden devam. Hoş geldiniz hepiniz bu arada. Bu kaldığımız yerden devam. Benim için 2 saniye, sizin için 3-5 saat. Belki arada günler geçiyor. O yüzden hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle umarım iyisinizdir. Umarım keyif alıyorsunuzdur seriden. Seride fikir vermek isterseniz buyursunlar ama bunu yaklaşık 4. 5. yapışım. <laughs> O yüzden fena değilim yani. Biliyorum biraz bir şey. Bayağı uzun zamandır bu işi yapıyoruz. Yani bu işten de kastım video çekmek falan bunlardan bahsediyorum. Yani şu free to play hesapla sıfırdan başlayıp kaçıncı oynayışımız. İnsanlar çok seviyor. Yani aşırı seviyorsunuz. O yüzden açıp açıp oynuyoruz. Adamlar o yüzden bu kadar etkinlik yapıyor. Bir şeyler düzenliyor diyor. Plarium'la beraber Ugos'u atıyorum nedir şu 25 yılda Taugar'ı falan filan hep beraber bunlarla oynamalı işler hallediyor. O yüzden ben de elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ha çok iyi miyim free to play konusunda? Bilmiyorum yani. Fena, fena değilim. Daha iyileri vardır illaki. Daha böyle min max yapan eden. Ben elimden geldiğince keyif almak için oynuyorum oyunu. Tabii ki de insanların hırsları vesaire oluyor ama oyun dediğin keyif almak için oynanır. Takılıyor. Şimdi artık normal insanlarla karşılaşmaya başladık. Bunun yanı sıra bakın burada biletlerde 4 yıldız bundan var. İlerleyen aşamalarda da 6 tane tekrardan can çalma kalıntısı veriyor. Sonra 4 yıldızı bir daha veriyor. Yani Kael'i 5 yıldız yapmak seviyesini atlattıktan sonra işlem bile değil. Günlük mücadeleler bittikten sonra yani Kael'i zaten ağıştırmayı yapamayacağım. Yaparım. 40 seviye yaparım. Çağıştırırım. Şu 45 daha ilerleyeceğim. O da beni muhtemelen şuraya falan getirir. Anladığım kadarıyla yarın veya ondan sonraki gün buna erişebilirim. Ama ya bakalım. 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 O kadar kötü değil yani halimiz vaktimiz. Şunu da alalım buradan. Niye almıyorum? Mücadelelerden bunu alalım. Sonrasında bunları Arnok damlarını temizleyerek 3 tane silah kazan. Bunları yapacağız zaten. O yüzden şunu da girmenin bir anlamı yok. Sırlı kale, şunu yapıp biz belki bir tane mavi taş açabiliriz. Büyük Kalesi'nin 3. aşamasını temizle. Gidelim. Bunları yapalım. Ya da bunların bizim vazifemiz var mıdır ya ilerleyen aşamalarda hatırlayamıyorum ki. Önce vazifeleri yapalım. Vazifeler bittikten sonra oraya. Kelvin'in geçidi. Ne diyordum? Hoş geldiniz. Canlı, canlı yayını diyorum. <laughs> Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Bugün herhalde bu 20'şer dakikalık kaçıncı videomuz olur bilmiyorum. Ben bir de aralarda durduruyorum yani. Ona rağmen bu üçüncü video. Acaba 20 dakika olayını biraz daha uzatsak mı diye düşünmüyor değilim bir yandan. Bu arada eğitim de var lan bir yandan. Bir yandan eğitim de var ha. Bak buradan da kaynak geliyor. 3000 bayağı iyi. Gitmez ama 3000'e.
3000'e gitmez. Şu kalıntı iyileştirmeyi 1.4 yapıp satma işine girişsem mi ona da emin değilim. Burada ne veriyor? Bak burada bir tane daha food veriyor. Of. Hız kalıntısı veriyor. Oyuncu Reway keşke 2025 yazsaydı. Önemli değil ama. Fena değil. Biz de oynuyoruz. Biz de varız bu toplarda. Ha bu arada şunu konuşacaktım. Bir de etkinlik zindanı var. O yüzden aksesuar düşürme işi de buradan iyi. Üzerine aksesuar düşen aksesuarlar da şeyli aksesuarlar. Adı nedir? Özellikli aksesuarlar. O yüzden baya baya güzel. Şuradan mavi taş alıyoruz. Ve bu mavi taşı açacağız. Bir süre mavi taşları açmayı planlıyorum. Elvin geçidi. Bir yıldız. Şunu bir tamamlayalım. Tamam. Bunu tamamlayamam ki. Ben bunu niye yana koydum? Hayal tek atamıyor ki şu anda hepsini teker teker. Ah ya kafam. Pardon pardon. Bana yazar. Bana yazar, bana yazar. Ben Kael'imi hızlı hızlı tekliyor diye düşünüyordum da level 3 henüz. Henüz daha level 3. Birazcık enerji israfı oldu mu çok önemli değil. Çok önemli değil. Buraya Toragimizi koyalım ve tekrardan başlayalım. Bu bölümü de bitirdikten sonra bir tane mavi taş açacağız. Bugün herhalde zaten normal biter. Bugün bir tane de mor taş açarız. Mor taştan bir tane soğuk kalp aldık mı zaten bizi tutabilecek adam bu diyarda yok. Burayı geçtik. Lakin yıldızı alamadık tam. Level 14 hayalimiz olduğundan dolayı ama çok dert değil. Dert değil. Evet, şuradan mavi taşımızı alalım. Dur bakalım. Ödülü burada. Arnok lağımlarına geçeceğiz. Atak göğüslüğü arayacağız. Ve onları satmamamız da lazım. Bunları unutmayın. Oo, doğru, burada da bunlar var. Almanın bir anlamı yok erkenden. Hesabın bir Plarium kimliğine bağla. Bağlamışım. Avatarı değiştir, değiştir. Bunu geç. Of, File 60 attığım anda bunu basarım. Aa, 500 puan veriyor lan şey. Uf. Güzel. Güzel. Bugün 10.000 enerji harcayacağız herhalde yani bu gidişle. Bu gidişle bugün 10.000 enerji harcayacağız herhalde yani. Tamam. 5-12. İblis Sword anahtarı da bir klana henüz daha katılamadım. Tekrardan şu klan işine bakayım. En azından şunu doluma sokayım. Bulamayacak gibiyiz ya. Saat 5.30 oldu zaten yani bu saatte insanların buralarda olması normal değil. Biz ne yapacaktık? Hatırlayamıyorum. Şu Arnok lağımların 5. aşamasının buradan bize yüzdeli şey lazım. Göğüs zırhı lazım. Ya umarım buluruz. Bir öncekinde 5'te aradım. 2 tane eldiven bulmuşum. 5 çoklu savaş yaptım. 2 tane eldiven bulmuşum. Burada ne kadar da bulabilirim bilmiyorum. Bazen çok uzun sürüyor. Bazen çok kısa sürüyor. Emin değilim. Ben yine 5 tane açayım. Hayırlısı olsun.
Yüzde hata bulduk bu arada. Hadi gelin şu mavi taşımızı açalım. Ne çıkacak? En azından bir tane nadir ve apotekeri. Horux. Karakter sanki füzyondu. Füzyon nadiriydi. Tüm düşmanlara saldırır. Çıkma veriyor bu arada. %50, 55, 65. Güzel karakter. Güzel. Şövalye aletleri. Oyunun zaten en iyi endeksi. O yüzden bu karakteri de severiz. Devam. Bundan sonra açmayacağım ama ayak karakter. Yani ilk mavi açılır da daha da açılmasın. Ejderha 1. Zor da dönebilirsin diyor mesela yani. Öyle de diyor yani. Zoru da dönebilirsin merak etme diyor. Döneriz yani tabii ki de. Zoru niye dönmeyelim? Şimdi bunun yanında yem kasalım ya sadece. Sadece şöyle yem kasalım abi. Sadece yem kasalım yoksa bu KL 50 olmayacak. Yani diğer karakterlerin level'larını 40'a getirmenin bana bir yararı yok. KL buraya tek başına döner zaten. Fena olmayacak eşyalar giydirdik ona. Oyunun erken aşamasında en azından. Yani 4 tane toplam 4 yıldız food vermesi, o bölümün çıkım vermesi baya baya iyi. Food vermesi deyince Türkçe'ye çevireyim derken çıkın dedim. Artık o kadar ağzımıza yapışmış ki. Bunları satıyoruz zaten. Çok yani 5 yıldız eşyalara ulaşmak zor değil. Bir de dediğim gibi yani bu aksesuar kasma işi Etin Zindan'dan çok iyi. İşin özünde Mordecai'yi almamamın yegane sebebi de o. Etin Zindan'ın var olması. Koragi'yi bu yüzden aldım biraz daha. Çünkü Clan Boss kesemiyorsun abi. Clan Boss'a karakter lazım. Alice Malice de olacak iş değil. Ben bir gün geç alacağım Alice'i ama yani bir gün geç başladım. Çok problem değil. Yani dünyanın sonu değil yani. Elbette şu anda atıyorum adamlar benim 2 katım önümde. <laughs> Ama yarın 1,5 kat falan filan diye yavaş yavaş azalacak. Bu milestone'larda 30. gün, 60. gün gibi yerlerde birazcık fark edecek. Bu arada kaybettik. Yem kasacağız diye kaybedip duruyoruz. Yani ona da level basmayacağım diye inat da ettim. Hayırlısı olsun. İnat da ettim yani ona o içkiyi basmayacağım. Ağır ağır kasacak diye. O inadı ettim ya. Neyse dert değil. Ama dönebiliyor olması lazım. Demek ki benim kalıntılarım çok kötü geldi ya. Yani bir tane hız ayakkabısı bulamadık ya mesela. Çıkıp girmek lazımdı oyuna tekrardan. Baştan başla.
Burada Toragi halledecek diye düşünüyorum burayı. Vurduğu 2K hasar bile yeter zaten. Bizimki ha ters renk. O yüzden. Anladım. Anladım, ters renk. Olabilir. Tabi ters rengin gücü bu. Mesela şurada bize bu enerjiyi kaybettirdi. Dünyanın sonu değil. Sıkıntı yok. Burayı da bitireyim. Sonrasında diğer görevde geleyim. Sonunda bir klana girdim. Kurdular klan. Ve buradan hızlıca, aman dikkat, yayın açıyordum. Hızlıca görev almamız lazım. Çoklu savaş kabul edilebilir. Tabi bir dakika. En zor. Zorlardan kimler ne almış? Daha yeni kuruldu aslında. Daha kimse bir şey almamış. Ejderha baş düşmanı azalt, atak azaltma ver. 100 tane. Geç. Geç. Değişimlerine geç. Değişimlerine geç. Ateş geç. Ejderha geç. 15 seviye üstü yapamam. Engerek geç. Ocak geç. Balıkları satarak 5 milyon gümüş kazan. Bence yapılır. Aldım bunu. Bir etkinlikte son ödülü al. Son ödülü al. Yapılamayabilir. Şimdi acele etmeyelim bunun için. Başka. Alttan gidelim. Geç bunu. Geç bunu. Tamam, ustaya gel. Klasik aranda tüm müttefik dönüş metre doldur bende yok. Defans azaltma bende yok. 20. aşama üzeri ya. Sıkıntı. Kanıtları aynı görev. Bunu da buradan alalım. Çoklu savaşta 200 savaş kazan. Bunu da alalım. Let's go. Bir sonraki hafta bu arada bunların hepsi bize 200, 350, 400, toplam 750 enerji eder. Yani 700 enerji edecek burası. Haberiniz olsun. İblis Sword'dan da kolaya vurmaya başlayalım ağırdan. En azından doluma girsin. Her zaman söylediğim gibi. Doluma girmesi önemli. Çok değerli değil. Yani şu anda vurayım. Atıyorum güçlenince vuracağım diyorsunuz ya. 2 saat geçiyor aradan. O zaman bu boşu boşuna 2 saat dolmamış oluyor. Toragi'nin atak azaltması, müttefik koruma vermesi, üzerine kendi canını doldurması, üzerine adam buna vurdukça zehirleme vermesi, üzerine bu karakterde sağdaki karakterde sömürü olması bizim nadir de <laughs> fena değil ama zaten Ugo'da da var sömürü. Ama o nadir cepte yani her halükarda onu kasacağız. Minimum 50. Genellikle böyle karakterlere 50'ye atmak gerçekten çok yarar sağlıyor.
Son sandık kaç milyon acaba? Ve insanlar vuracak mı? Önemli olan konu da bu yani. İnsanlar katılacak mı? İnsanlar vuracak mı? 700K ile başladık yolumuza. Ah, biraz daha beklesek 717. Zaten 2K ile alacağız aşağı yukarı. O yüzden çok dert değil. Tamam. Ejderha yuvasını tamamla. Tamamla. Felvin, Arnok damlarının altın zorlukta atak istatistikli ayakkabı kazan diyor. Sırada burası var. Dünyanın hiçbir işe yaramayan şeyi mesela bir tane çoklu savaş. Hiçbir işe yaramaz. Varlığı yokluğundan daha az değerli. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Biz şurada kasalım karakterlerimizi. Bunları üste attıktan sonra 3 yıldız uf, bayağı. Hadi lan ilk de gel. Ah. Nasıl? Gelecek gelecek, merak etmeyin. Halledeceğiz. Güzel, bu da çok yormadı. Bunu da hallettik. Şimdi bunu kuşan diyor. Atak türü bir şampiyona kuşan diyor. Atak türü bir şampiyon burada. Buradan özellikle yüzdeli atak seçiyoruz. 1, 2 ve 3. Klan kur veya katıl. Bu görev bayağı önemliydi. 2 kalıntıyı daha 12'ye yükselt. Keşke bu görev geldiğinde yükseltseydim. Belki bir yükselt. Evet. Durun bakalım. Hallederiz. Oldu diyelim. Set filtrelerini gizleyelim. 1 4'ler burada. 3'ler kötü. 4'lere bakalım. 4'lerden iyidir. 5 live arena kazan hemen. İyi gidiyoruz ya. Ya ben şeye takıldım. 5 milyon kazanabilir miyiz acaba 3 günde? 3 günde 5 milyon. Ya 2 milyonu %100 kazanırız da 5 milyon kazanır mıyız? Kazanamazsak 300 enerjiden oluyoruz. 700 enerji geliyor bir sonraki hafta. Eğer bu görevlerin hepsini yaparsak. Çoklu savaşı yaparız zaten. Günde 30-30 geliyor. 3 gün boyunca hepsini harcadığımız zaman hallolur. Hatta yarın bir de bu bedava şeyler var, promosyon kodları var ya, oradan bir tane promosyon kodu buluruz kendimize. O promosyon koduna dikkat etmemiz gereken şey aslında şey bir yerde de sade enerji veriyor olması lazım. Sade, düz. Düz enerjili olması lazım.
Eğer düz enerjili olmazsa sıkıntı. Çünkü enerji az geliyor, 69. Bu Wukong'lu adama girdik. Bana yazar ya bu. Bu Wukong'lu adama girdik. Yani bu Wukong'lu adam her halükarda senden daha hızlı. Böyle adamlara girmemiz lazım. Evet, ah. Neyse. Kyle öldürebilir miyiz? Yanı var mı onun? Güzel. Burada adam 40'a atmış ama bizim ekip daha iyi duruyor yani, ne yalan söyleyeyim. Baksana üzerindeki zehri, ölecek tur alınca. Ha, can bastı. Yine de öldü. Tamam. Bir de şunu yeneriz. Kayle'yi yükseltebiliyorsak yükseltelim aslında ya. Ya da görev bekleyelim. Şimdi başka eşyalarda yükselt görevi gelecektir. Hoş Kayle'nin şu andaki eşyalarını yükseltmeseydik çok ilerleyemezdik yani sağda solda. Kötü eşyalar var çünkü üzerimizde. Yükseltmek zorundayız. İşin garip tarafı. 20 hala. Buradan bronz madalya kazan. Tamam. Görevlerde buradan bunu daha almayacağım. Buradan bu 750 enerjim hiç azalmıyor. <laughs> Aravya dördüncü, tamam, bunu hallederiz. Aravya Sarayı easy shit. Bu. Boom. Hadi bakalım. Aravya'da bittikten sonra geleyim. Aravya Sarayı da bitti. Bunun yanında bir de intikamcı aldık. O da iyi. Bir şampiyon dördüncü seviye yükselt. Allah da bizi ne yapsın. Kimi yükselteceğiz? Bunun sonunda devamında ne var? Buz golemi temizle var. Aravya Sarayı'nın her birini kazan. Aa, şunu beklememiz lazımdı ya. Hayli çok hızlı 4 yaptık ya. Şimdi durun bakalım, hallederiz. Yemmen var mı elimizde, avucumuzda? Yok değil mi? 4 yıldız yemimiz var. Ne yapacağız? Şuradan da bayağı bir enerjimiz var. Bir düşünelim. Bir düşünelim yapacağımız hareketleri şimdi. Buradan silver'ımız da geldi.
Bu Aravia Sarayı'nı falan bitirdiğimizde biz bence size bir şey diyeyim mi? İlerleyelim. Şu anda tabii ki de vazife 4 yani şunu yaparız ama ilerleyen aşamalarda zaten bizi durduracak çok da bir şey yok. Yatır şuraya geç falan filan var ya. Şuraları geldiği zaman tık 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 ayarlarız. Biz ilerleyelim. Biz yolumuza devam edelim şu anda. Şu anda yolumuza devam edelim. Hayır, çok erken atmışız ya. Sorun değil ama yani Valerie'yi 30 yapacağız. Valerie'yi atana kadar da yancılarını ikileri getireceğiz. Bitiyor. Aslına bakarsanız çok da sıkıntı yok. Biz şu anda ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Alabileceğimiz ödülleri alalım. Onun yanı sıra artık durduğumuz yerde hani artık daha da ilerleyemiyoruz dediğimiz yerde yem kasarız.
They rebuilt the donning.
O yüzden ben şu anda bu saatten sonraki gördüğünüz alanlarda full ilerlemiş olacağım. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoyu ilerlemiş şeklinde açarım.
Cigar.
Haberiniz olsun istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu da 3. videonun sonu olsun. 4. videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.